Sen, sen Haçlıları nereden öğrendin?
Burası benim yurdum. Burada uçan kuşun kursağındaki buğdayı dahi bilirim. Sen kimsin ha? Sen kimsin ki benim topraklarımda gizlice iş edersin? Ha?
O kadar emin olma. Benim kim olduğumu öğreneceksin.
Evvela, evvela Haçlı ordusunun nereden geleceğini diyeceksin.
Acı acı. Yaşayarak öğreneceksin. Tebaan gözlerinin önünde ezilecek.
Sana zor olanı belletecek. Ahan da karşında.
Sen ciddisin ha? Seni şimdi şurada öldürmememin tek sebebi alametlerimin yerini biliyor olman. Bütün sevdiklerin gözlerinin önünde ölecek. Ayaklarıma kendin geleceksin.
Turan! Turan, kardeşim, derhal ilerlerine haber et. Esirleri Şahin Tepesi mevkiine götürmüşler.
Eyvallah Cerkutay Bey.
Haydi kardeşim.
Bu itler kervanıma saldırdı. Uraz Bey'in canını aldı. Saldıralım. Kıralım bu itleri, daha neye bekleriz?
Ha?
Bugün Osman'ın Azrail'i olmayacaksınız. Ben uzaklaşınca siz de çekilin.
Nereye kaçarsın ha?
Zayıf adamlarımı bir bir temizle Osman.
Nereye gider bu itler?
Obadan pusat sesleri gelir kardeş.
Osman Bey'e saldırırlar. Alpler haydi!
Beyim! Beyim iyi misin?
Hey.
O itin bir tuzak kuracağı belliydi zaten.
İstediği tuzağı kursun. Şimdi Ali Selçuk'un alametlerini ister. Onu vermediğimiz takdirde üstümüze kabus gibi çökecekmiş. Hele dursun, hele dursun. Evvela benim istediğimi verecek. Konur, o İmren itinin peşine atları salacaksın. O geçitleri bilmek isterim.
Buyurundur beyim.
Onun ensesinde olacağız. Elbette bırakacak değiliz o iti.
Bu Haçlılar meselesi ona ne der?
Olcaytu'yla Haçlı'ya anlaşma yaptıran bu it. Ama fazla vaktimiz yok. Haçlı ordusu üstümüze gelir. Şimdi o yüzden Atronos'a yürüyeceğim. O itle konuşacağım.
Beyim obaya buna eden kalede neler etmez.
Aa. Papa ile Olcaytu işbirliği yapıp bizi ezip geçmek isterler. Buna elbette müsaade etmeyeceğiz.
Yine atlar tepişecek, çimenler ezilecek ha?
Hiç merak etme Gündüz Bey. Bizler çimen değiliz. Allah'a şükür ki göklü bir çimeriz. Ve yüz yıldır da burada köklerimiz var. O yüzden obanın sahibi biziz. Avcı biziz. Korkması gereken bu itler. Herkes atlarına.